Eşim buraları hep kırmış. Şunları takacak. Hep buralara ne varsa ay batmış şey ocağı. <laughs> Neyse ki Ramazan'da halletsin de. Çok kötüydü arkadaşlar. Kapaklar, her yer çok kötüydü. Şimdi en azından düzgün olacak bu aşağısı. Bir güzel buraları düzenlemiş ama her yer karışmış. Kapaklar falan takılınca tabii hepsi güzel olur da mutfak bu haliyle berbat. Ben yanlışım. Çok kötü. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben bir geldim ki buralar perişan halde. Neyse düzelteceğiz. Düzelteceğiz. Güveniyorum. Özgür yapar. Buna inanıyorum. Çünkü çok berbattı. Buranın şeyleri hep kapakları ıslanmış. Sunta su çekmişti. Çıkma kapak takıldığı için. Dolap yapıldığı için şahsen. Ne gözleri vardı doğru dürüst. Her şey ortada. Kaşıklarım şunu bunu. Tabii bu da sağlıktan yana gelenlerde de sürekli şikayet oluyordu. Hani neden içeri koymuyorsunuz diye. Şimdi en azından dedik kırdı döktü ki buraları şimdi tekrar düzenleyecek ki tertemiz bir şekilde Allah'ın izniyle yapacak. Allah Allah, şuranın kırığını da yapamışlar, ona baktım da. Öyle işte bize durumlar böyle, bakalım inşallah güzel halini de gösteririm sizlere. Çalışma olduğu için <laughs> ne yapalım? İyi, duvarın sağlamlığını da öğrenmiş olduk. İçine geçmiyor. <laughs> O çivi ne? Çivi de takmış.
Isırmışım daha öncesinde. O yüzden ben
Ha gayret çalışıyor.
Isıracağımı bilirsin bilemedim artık hayvan gibi. Ama bu oldu. Kesin kesin bir kaçtılar ya yukarı tabii.
Evet. Mumlarla çalışma devam.
Var var, hepsi var.
Ben sana kendi ağzındaki
Ama bunu yiyor ama.
Bayağı bir
Tamam mı?
Evet, koyuldu şimdi tezgah.
Yok ama bu şeyi bel vermez mi?
Biraz zorladı ama.
Yok yok, vermez.
Şuralar boşlukta kalmış ya.
Yok yok. Yok. Biniyor demire.
Kardeş bunun şeyi buraya, şeyi öyleydi şeyi. Onu aşağı bak.
Demire biniyor ya.
Abi ortada demir var, demir bir şey olmaz. Bak şimdi bu böyleydi zaten.
Demire biniyor.
Ha bu böyleydi.
Ha. Geri kalanını dolduracak.
Ya, oldu burada.
Ha.
Böyleydi.
Ha.
Tamam mı?
Oraya silikon çeker.
Böyle olacak. Böyleydi zaten.
Boşluğu da dolduracak.
Bak bunu yükselttiği zaman ha bu buraya
Daha uğraşma kesmeye. Kestikçe domatlayı vuruyor.
buraya şey yapacağım. Ha oradan ayarlarım. Abi ben şu suyu bağlayayım az. Hadi dayı.
Ha ha.
Suyu bağlayayım. Gene senin su varken dayılarım.
Hı hı.
Gerçi ortada da şey var, bel vermez yani.
Ortaya demir bağladım abi. Bunun boşluğunu yaptım ben.
Sercan'ım da gelmiş. <laughs> Canım.
Burada da
Evet canlarım, ben eve yeni geldim. İş yerinde tabii işler bitti mi de yok. Bitmedi. Bitmez de kolay kolay biteceğini de sanmıyorum. Yarın bayağı bir işim var. Hatta evde de işim vardı. Tabii hepsi üst üste geldi. Biraz orada, biraz burada. Bir şeyler yapılacak. Şimdi çay suyu koydum. İftar yakın. Hemen yine yemeğim de var.
Özgür hala işyerinde, orada yemekleri falan vardı, yine kaldı o. Çayı falan her şeyi. Çaysız zaten yapamaz. Ben de işte burada yapayım dedim en azından. Bugün yalnız kahvaltı yapasım var. Kahvaltı dediğimde de yine dolmamla şey var. Yengem dolma vermişti dün akşam sağ olsun. Dolmam var. Bir de üstelik patates salatam. Annem de salata vermişti. İkisiyle beraber bir kahvaltı tarzı düşünüyorum. Ama gerçekten çok yorulmuşum. Bugün onu fark ettim. Her yer un ufa olmuş. Yani resmen un gibi olmuş. Bütün kablar hepsi batmış. Çünkü kırmış orayı. Kırdığında da ben yoktum. Ben olsam yine örtü örtü bir şeyler sererdim de ben de orada değildim akşam vakti. Ya bir de sabah yaptı. İkisi 2 saatte bir yapılmış. Yani şöyle anlatayım. Hem akşam hem sabah yaptı. Sabah daha fazla toz olmuş. Neyse ki şimdi o kabları falan hep gözlere koyacağız. En azından kirlenmeyecek sürekli. Kullandığımı alırım. Temiz olur. Bardakları falan hep göze indireceğim. Ondan da yana rahatım. Artık kullandıklarımı sadece yukarıda bırakırım. Diğer büyük bardaklarım müşteri istedikçe yine gözde bırakırım. Kaşıklık var. Hepsi dışarıda. Onları sürekli yıka yıka ver, yıka ver. En azından temiz durur da. Oradan alırlar, yediklerini yıkarız yani. Öyle işte bugün diyorum ya ama güzel oldu. Hatta kulpları bile diyorum ki ben uygun aldım evdeki diyorum. Evime diyorum uygun aldım. Sen gittin en pahalısını mı aldın iş yerine diyorum da. Yok, çok da pahalı almamış. Kaç tane kulpa yine 100, 160 mı ne vermiş. Yani normaldir. Zaten sade gözleri almış. 6 tane mi ne almış? 6 tanesi öyle düşünün yani. Benim ama eve zaten olmazdı. Bende bir göz vardı. En uygunluğu almıştım. Onu taktırmıştım. Siyah olarak. O da öyle istemiş. Artık mecbur kaldık, mecbur. Oraya ilk alan tabii şey yaptığı için, çıkma suntadan yaptığı için hep çürümüştü. Rezil bir durumdaydı. Kapaklar kapanmıyor. Her şey dışarıda toz oluyor. Kapak açık kalırsa tabii ki toz oluyor. Mecburen orayı kendiliğinden de geliyor. En azından bir kestirme malzemeyi kendi yaptı, kestirdi, getirdi. Kendi yapıyor. El emeği vermiyor en azından. O kendi kurduğu için. Şükürler o işten anlıyor. Onun asıl işi zaten mobilya işleri de yıllarca mobilyacılık da yapmış eşim. Kendi dükkanı varmış. Ondan da anlıyor. Anlamadığı yok. Tesisat işleri de hep ona bağlı. Şeyde fındık araştırmada bütün o işlerin hepsini yapıyor zaten. Elinden gelmesi çok güzel. Çayımı da bir demleyeyim ben bir.
Azıcık fazla yapayım da eşim Özgür de çay gerçekten çok seviyor. Şimdi iş yerinde ne kadar içerse içsin saat 12'de olsa burada bir çay içmeden rahat etmiyor. Zaten dedi çok oyalanmam dedi ama yine de yanına gidecek gelecek de vardı. Saat 10'u 11'i bulur gelişi kesin. Ama iyi oldu dediğim gibi. Ben zaten çoğu bardaklarımı şeylerimi yıkadım öyle çıktım. Bir tabaklarım kaldı. Sabah düzeltilecek yine işlerim var ama çok da sabah gitmem zaten. 12-1 gibi giderim, düzenlerim bir iki daha. 2-3 günde anca tam rayına oturtururum. Orasını temizle, burasını temizle derken tereklerimi hallettim çok şükür. İlaçladım. Hepsini ilaç sürdüm. Bütün örtülerine ilaç yaptım. Bende de bir huy var. Bir şey kirlenince şimdi o da bana şey yapıyor yani. İster istemez rahatsız ediyor beni. Her bayan gibi. İlaçlamadan da yerine koymadım. Bütün bardaklarına kadar hepsini ilaçladım. Temiz olsun. Bir de boya atacak zaten. Bayramda olmadan, bayram olmadan yapacak. Bayramı bırakmam demişti. Ha, bir de süzgeç getirdim iş yerinden. Şöyle. Ben bunu aslında iş yeri için aldım ama de ki ne kadar kullandın. En azından şuraya çöpümü falan dökerken direkt şeye kaçmaz. Bunun üzerinde yaparım. Buraya getirdim. Baktım orada kullandığımız yok. Çay döksen çay da bile gidiyor. Burada en azından dikkatli kullanırım. Şeker vardı. Onu getirdim. Bunları da çöp yaparım. Lazım oluyor. Evde poşet o kadar lazım oluyor ki. Çöp için. Normal aldım çöp için ama ince oluyor. İster istemez bazen damlıyor. Çay için oluyor. Çayı da şey aldık artık. Çaydanlık için aldık. Torba çaylardan. Poşet çaylardan aldım ki hani sıkmıyor, en azından rahat olsun. Sıkınca da çöp taşmıyor en azından. Dışarı koyamıyorum. Sürekli akıyor. İki katta koysam yine akıyor. Nasıl oluyor onu da anlamıyorum. Ha, bu arada yumurtam bitmişti. Sabah sabah bir yumurta yiyorum ya. Yumurta aldırdım. Zaten yumurtacı da yanımızda. O da o yönden iyi. Bunları koyayım. Hemen. Evet. Bir de getirdiğim dolmayla patates salatası.
Bunu mecbur yırtacağım, açılmıyor. Nasıl bağladıysam şöyle biraz patates salatası, biraz dolma. Ben bu tür şeyi seviyorum. Benim diyorum annem bilen, yine anlattığım zaman bilirler. Bizim genelde her kahvaltımızda patates salatası, işte dolma varsa dolma, işte domates salatalık varsa onlar doğranır. Bizde kahvaltı böyleydi. Hele bayram sabahları çok çok farklıydı. Rahmetli babam falan tabii Allah nur içinde yatırsın. Onun gelmesini beklerdik. Camiden de geldiğinde direkt kahvaltı koyulur. Kalabalık olurduk. Herkes gelirdi zaten. Babam evin büyüğü olduğu için. Yani bütün abim, ablamlar hepsi dolardık. Bütün komşu falan hepsi bize gelirdi. Bayağı bir kalabalık bayram olurdu yani bizde. Gerçekten öyleydi. Ve güzel de geçerdi şahsen. Severdim. Artık evde bir büyüğünüz gidiyorsa gerçekten öpülesi elinizle gidiyor. Bunu kesin. Ama anacığım Allah önümden ayırmasın. Onun varlığı da benim için çok çok farklı. Onun yerini hiçbir şeyle değerlendiremiyorum zaten. Beni bilen biliyor. Allah ona sağlık versin. Onu hala sıralamadım. Yine bakacağım şimdi. Artık inşallah şu doktorunu da bir götüreyim, bir rahatlasın. Ben de rahatlayayım. O da çünkü huzursuz oluyor. Ben de huzursuz oluyorum. İnşallah Allah'ın izniyle ya Rabbim bir şey olmadan kurtaracağız. En azından diyorum ki bu vesile olmuş. O kafasına vurması koltuğa. Çünkü ben nereden bilirdim ki damarının tıkandığını. Kadının sürekli dengesini evet kaybetmesi de bundanmış zaten. Söyledi doktor. Onda arada bir denge kaybı da bundan olur dedi yani. Damarın ikisi tıkalı. Daha fazla tıkanmadan inşallah Allah yardımcımız olsun. Duanızı bekliyorum sizlerden de annem için. Allah korusun. Onu bize bağışlasın. Hepimizin annesini babasını her şeyini. Diyorum ya farklı. Gerçekten çok çok farklı. Anne hiç unutmam beni bir tanış demişti. Kaç yaşında oldu hem de annesi öldü. Annem dedi kaç yaşında olsa olsun dedi bana. Anne farklıymış. Çok çok farklı bir dedi. Onu kaybetmek çok farklıymış dedi. Yani Allah göstermesin diyorum. Yani olacak da Allah gecinden versin. Ya Rabbim ona uzun ömür versin. Görsün halimizi. Böyle işte arkadaşlar ben bugünü de böyle geçirdim. Genelde dükkanda olduğum için. Şu anda da Allah izin verirse biraz oturmayı düşünüyorum. Şu ayaklarımı bir dinlendireyim. Bu arada sormuşlar da ayağım ne durumda diyerek soran da vardı. Ayağımın durumu aynı. Bir topuk zaten ağrıyor. Ama artık duymamaya çalışıyorum. Diz kapağım zaten geçmiyor. O menisküs olayı. O diz kapağını bile bazen o topuk bende unutturuyor. Gerçekten unutturuyor yani. Ona bir çare önemli olan. Şu anlık bir şey yapmıyorum. Beklemedeyim. Bakalım dayanabildiğim noktasına kadar dayanıyorum. Dayanamadığım yerde yapacak bir şey yok. Bir çare bulurum. Bir ara randevu almıştım. Bu deprem zamanı iptal etmişlerdi.
Doktorlar tabii görev başındaydı. Belli ki deprem bölgesine gitmişlerdi. Olsun. Herkes iyi olsun da yeter ki. Allah onlara yardımcı olsun. Hayatını kaybedenleri Allah nur içinde yatırsın. Anneme de uğrayamadım. Annemden çekim alacaktım. Bugün uğradım da sonradan uğrayamadım tekrardan. Çünkü gece olmuştu, eve koşarak geldim. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Size de hayırlı iftarlar diliyorum bu arada. Öpüyorum sizi. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.